E, şu anda üç yüz on bir bin kişi var dediniz. E, bu şeyle alan, vergi indirimiyle alan üç yüz on bir bin kişi. Acaba şunun hesabını da yaptınız mı? Vergi indirimi belgesi almış olup da bu haktan yararlanamayacak kaç kişi var? E, mutlaka elinizde vardır yani o vergi indirim belgesi aldı ama bu haktan yararlanamayacak kaç kişi var? Ve bunun maliyeti neydi acaba sizin için? Yani biz ne kadarlık bir maliyet için bu şeye girdik? Ben bunu çok merak ediyorum. Maalesef ben bunu soru önergesiyle verdim ama bunun cevabını alamadım. Kafamdan yaklaşık hesaplar yapıyorum.
Ya da şöyle mi sorabiliriz? Maliyet mi yoksa kurumlar arasındaki o eşgüdümü sağlamak amacıyla mı diye. Hani gerekçelerde de hani çünkü hiçbir zaman engelli konusu maliyet unsuru olarak bizim iktidarlarımız döneminde de kurumlarca da görülmedi.
Evet, yani mutlaka mutlaka ama ben öyle görmüyorum Sayın Bakanım çünkü e,
Raporlar konusunda yıllarca pardon da talepler girdiği için işte Sağlık Bakanlığı uygulamaları farklı.
bakın biz bunu biz bunu çok fazla kuliste de tartıştık, genel kurulda da tartıştık.
Evet. Ya açıklayacaktır zaten. Yok sadece, sadece maliyet dememek adına
Sağ olsunlar yani yo yo ben ama burada yani <laughs> gerçekleri de konuşmak zorunda.
engellileri maliyet unsuru olarak görmemiz mümkün değil. Böyle bir şey asla söz konusu olamaz.
Şu, şu dönemde her şey maliyet unsuru olarak görüldüğü için sadece engellerde değil, biz mesela sağlık atamalarında da aynı şeyi görüyoruz. Bir tasarruf tedbirleri durumu var. Ee, bakın yani maliyet, hayır hayır bir şey, bir dakika sözümü kesmeyin lütfen.
Tasarruf örneğin başka alanlarda yapılıyor ama.
Maliyet bakılabilir. Bunda bir şey yok. Çünkü siz sosyal güvenlik kurumusunuz ve bir rakamlar üzerinden çalışıyorsunuz. Maliyete zaten bakmak zorundasınız. Bu bundan daha doğal bir şey olamaz. Ama bu da bakarken ne kadarlık bir maliyet için bu mağduriyet yaratıldığını ben merak ediyorum açıkçası. Bunu bilmek zorundayız. <laughs> Sorularımıza da cevap gelmiyor. Onu da özellikle belirtmek istiyorum.